Son anda ölümden döndü. Metruk binanın yıkıldığı anlar kamerada. Yoldan geçtiği sırada toz bulutu içinde kaldı. Kırşehir'de, metruk bina yıkımı esnasında otomobil ile yoldan geçen vatandaş toz bulutu içerisinde kaldı. Kentte Medrese doksan beşinci sokak üzerinde uzun süredir metruk halde olan binanın yıkımı gerçekleştirildi. Yıkım esnasında otomobil ile yoldan geçen vatandaş ölümden dönerken toz bulutunun içerisinde kaldı. O anlar ise saniye saniye amatör kameralar tarafından kaydedildi. Bölge halkı ise yıkım sorumluları hakkında şikayetçi oldu. Yıkımı yapan firma yetkilisi Mehmet Karadoğan tüm izin ve güvenlik önleminin alınarak yıkım işleminin yapıldığını söyledi. Karadoğan, "Biz taşeron firmayız. Burası ise metruk yapı. Bina çürük ve yıkılması lazım. Çevre güvenliğini aldıktan sonra yıkım işlemine başladık" dedi. Bölge halkının yıkım esnasında kalkan tozdan şikayetçi olduğunu aktaran Karadoğan açıklamasında, kalkan tozdan mahalleli şikayetçi olmuş, hiçbir mal ve can kaybı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Mahalleli sağduyulu değil, tozdan şikayetçi olunmuş. Binanın çürük raporu da var. Belediyeden alınan yıkım ruhsatı da elimizde var. Ancak toz, duman ve gürültüden şikayetçi olunmuş. Bina yıkımında gürültü de ister istemez oluyor dedi.